Merhaba arkadaşlar. Üretim, dağıtım, tüketim konusu ünitesi meslek seçimi konusuyla beraberiz. Öncelikle meslek nedir? Meslek bir kişinin geçimini sağlamak için, para kazanmak için, ihtiyaçlarını karşılamak için yaptığı sürekli işe meslek diyoruz. Siz büyüdüğünüzde hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Münasip, yani uygun demek orada. Münasip bir meslek aranıyor. Evet, meslek hayatı seçimi hayatımızdaki en önemli adımlardan, en önemli basamaklardan birisidir. 20'li yaşlarda seçeriz yaklaşık olarak mesleğimizi arkadaşlar. Ondan sonra yani netleştiririz. Ondan sonra hayatımızın sonuna kadar o işle ilgileniriz, uğraşmak zorunda kalabiliriz. Dolayısıyla çok ciddi bir karardır. Çok doğru bir adım atmak gerekir. İnsanlar sevdiği işi yaparken ancak mutlu olurlar. Hayatımızın geri kalan bölümünde mutlu olmak istiyorsak doğru meslek seçmeliyiz. Yoksa her gün işe hani mutsuz şekilde gidersek hayatımızın geri kalanında emin olun mutsuz oluruz. Meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken unsurlar var. Bir metnimiz var. O metin üzerinden bulalım. İşte, Emniyet Teşkilatı'nda komiser olarak görev yapmaktayım diyor. Mesleğimi ve ülkemi çok seviyorum. Zaten küçüklükten beri de üniformalar da çok dikkatimi çekerdi diyor. Ancak polis olmak için vatansever ve polisliği sevmek yeterli değil. Bazı fiziksel özelliklere de sahip olmak gerekir. Polis memuru olmak için Polis Meslek Yüksekokulu'ndan ya da Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden mezun olmak, komiser olmak için de Polis Akademisi'nden mezun olmak gerekir diyor. Şimdi bakalım bu paragraftan hangi noktaları yakalamamız gerekiyor? Bir defa seviyorum. Sevdiğiniz işi yapmalısınız. Polisliği sevdiğini söylüyor, mesleği ve ülkesini seviyor. Dikkatimi çekerdi diyor. Yani meslek ilginizi çekmeli, ona ilgi duymalısınız. Bazı fiziksel özellikler gerekiyor. Ona yeteneğiniz olmalı. Yani bir ayağı olmayan bir insanın hani üst düzey futbolcu olmak istemesi gibi, dünyanın en önemli takımlarında futbol oynamak istemesi gibi bir durum, yeteneği yoksa, fiziki özellikleri yeterli değilse olmaz. Kişilik özelliklerine uygun olmalı. Bir de altta alacağı eğitim. Polis Meslek Yüksekokulu'ndan veya Polis Eğitim Merkezi'nden mezun olmalı gibi.
Meslek seçiminde dikkat edilmesi gerekenlere baktığımızda yine kişilik özellikleri dedik. Bireylerin kişilik özellikleri birbirinden farklıdır. İçe dönük olanlar var, dışa dönük olanlar var, gerçekçi olanlar var, sorgulayanlar var, hassas olanlar var. İçe dönük olanlar bireysel çalışabilecekleri, kapalı mekanlarda çalışabilecekleri meslekleri daha çok tercih edebilir. Mesela büro hizmetleri gibi, sekreterlik gibi. Dışa dönük olanlar daha çok insanlarla sosyal ilişkiler içerisindeki meslekleri tercih edebilir. İşte satış temsilciliği gibi veya öğretmenlik gibi. Her işin farklı çalışma ortamları ve çalışma prensipleri vardır. Seçmiş olduğumuz meslek kişilik özelliklerimize de uygun olmalı. Mesela enerjik, güler yüzlü, girişken, dışa dönüksek tabii ki de halkla ilişkiler uzmanı, pazarlamacı gibi meslekleri seçebiliriz. Ama öte taraftan yalnız çalışmayı seviyorsak, içe dönüksek büro hizmetleri, ofis hizmetleri, muhasebecilik gibi meslekler seçilebilir. Kişilik özelliklerinde mesela yükseklik korkusu arkadaşlar bir kişilik özelliğidir. Yükseklik korkusu varsa herhalde gidip pilot olmak istemeyiz. Onun yerine öğretmenliği tercih edebiliriz. Kişilik özellikleri bakımından yükseklik korkusu pilotlukta başarısız olur. Yeteneğimiz olmalı. İlgi ve yetenek. Bireylerin yetenek özellikleri de birbirinden farklıdır. Mesela resim, müzik, spor, el becerisi gibi farklı yetenekler vardır. O zaman bu yetenekler meslek seçiminde de belirleyici olmalı mıdır? Tabii ki de dikkate alınmalıdır. Yeteneklerimiz seçmiş olduğumuz mesleğin özelliklerine uygun olmalı. Mesela müzik kulağı iyi olan, duyduğu melodiyi hemen müzik olarak çalabilen insanlar müzikle ilgili meslekleri seçebilirler. Müzisyen, öğretmen gibi. Atletik, güçlü, takım ruhuna sahip olan insanlar bir spor dalıyla ilgilenebilirler. Mesela futbolcu veya bireysel yapılan sporlardan seçebilirler. Mesleğini sevmek. Şimdi insanlar sevdiği işi yaparken mutlu olur. Ayrıca sevdiği işte başarılı da olur. Sevmediğiniz bir işi yapmaya çalışırsanız her sabah yataktan kalkarken başlar bu mutsuzluk. Yine mi işe gideceğim ya? Ya lanet olsun gene mi iş var ya? Diye böyle istemeye istemeye işe gidersiniz ve hem mesleki hayatınızda başarılı olma şansınız azalır hem de mesleki anlamda mutsuz olursunuz ki günde 7-8 saat çalıştığımızı varsayarsak günün 3'te 1'i zaten direkt mutsuzlukla geçer. Sevdiğimiz mesleği seçersek zorluklar yaşandığında zorlukları aşmak için çaba gösteririz ama sevmediğimiz meslekte hemen pes edebiliriz.
Mesleğin niteliği, çalışılan ortam, mesleğe hazırlık, mesleğe olan talep, yani kaç kişi istiyor bu durumu, işe girme koşulları, çalışma koşulları, mesleğin olumlu ve olumsuz yanları, mesleğe girmek için aranan özellikler, meslekte yükselme, mesleğin getirdiği kazanç ve emeklilik koşulları, bunlar dikkate alınması gereken noktalar. Peki meslek seçiminde yapılan hata yok mu? Tabii ki de var. Mesela aile baskısı veya çevre baskısıyla meslek seçmek. Sizin de başınıza geliyordur. Benim oğlum avukat olacak, benim kızım doktor olacak şeklinde anne babaların veya aile büyüklerinin, konu komşunun sizin adınıza karar vermesi ve sizi yönlendirmeye çalışması sizin adınıza bir hata arkadaşlar. Onların taleplerini yerine getirmeye çalışmak hata. Sizin gerçekten o mesleğe ilginiz varsa, o mesleği yapmak istiyorsanız, o meslek sizin yeteneklerinize uygunsa aile desteği burada sizi motive edecektir. Ama kan korkunuz var, kan tutuyor sizi ama bu haldeyken gidip doktor oluyorsanız sıkıntı yaşarsınız, başarılı olamazsınız, hata yapmış olursunuz. Kendi yetenek ve ilgi alanlarınızı düşünmeden seçim yapmak. İşte az önce söylediğim gibi kan tutuyor sizi, gidip doktor oluyorsunuz. Yükseklik korkunuz var, işte pilot oluyorsunuz gibi bunlar hatadır. Popüler meslekler tercih etmek. Şimdi popülerlik belli dönemler için geçerlidir arkadaşlar. Yani bir süre sonra önemini kaybeder. Kısa sürelidir popülerlik. Dolayısıyla o meslek tercih edildiğinde bundan 3 yıl, 4 yıl belki onunla ilgilenebilirsin ama uzun vadede, uzun sürede o meslekler artık önemini kaybedeceği için siz de iş bulma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kazancı çok olan mesleği seçmek, yani para her şeyin anahtarı değildir. Parayla mutluluk satın alamazsınız. Mesleki mutluluk satın alamazsınız. Dolayısıyla tabii ki de kazanca dikkat edilmeli ama şu meslek çok para getiriyor diye illa o meslek seçilmemeli. O zaman yine mesleki anlamda ciddi mutsuzluk yaşayabilirsiniz. Alınan puana göre meslek seçmek, ya yeter artık bıktım şu üniversite sınavına girmekten. Ben ne olursa olsun bu yıl gideceğim, bu yıl üniversiteye okuyacağım diye aldığınız puana göre hiç istemediğiniz meslekleri tercih ederseniz ileride mesleki anlamda da yine mutsuz olursunuz. Gerekirse bir yıl daha hazırlanarak, bir yıl daha çaba göstererek, üniversite sınavı için söylüyorum, istediğiniz, ilgi duyduğunuz mesleğe gitmelisiniz diyebiliriz. Şimdi birkaç soru bakalım. Çevre ile uğraşmayı seven kişiler çevre mühendisi veya peyzaj mimarı olabilir. Evet.
Meslek seçerken arkadaşlarımıza danışmalıyız. Hayır. Kendi kişilik özelliklerimize, fiziki özelliklerimize, ilgimize, yeteneğimize bakmalıyız. Gıda mühendisi olabilmemiz için fizik dersimizin iyi olması gerekir. Hayır, biyoloji dersimizin iyi olması gerekir. Hani gıda anlamında söylüyoruz. Kişilik özellikleri meslek seçiminde dikkat